Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Hide and Seek oynayacağım. Bu sefer yani bunu ilk defa oynamayacağım tabii ki, eskiden de oynuyordum. Ama bu sefer galiba yani daha şu an Roblox daha fazla şey oldu. Oha. Etiha'nın odası. Harita seçilmiş. İnşallah ebe olmam ya. Ben saklanmayı severim arkadaşlar. Saklanmak bence çok. Lan ben miyim acaba olacağım? Eduard yüz on beş bin yüz otuz üç ebe. Vallahi ben normal biraz kendime alıştırım. Allah başladık başladık başladık. Ben en son oynadığımda da bu mod seçilmişti. Bu arada biz bayağı yavaşız ha. Bayağı yavaşız. Ben şuraya doğru kaçalım. Şuraya çıkmam lazım var ya. Oraya çıkamıyorum ben. Şu şapkanın aslında içinde de saklanabilirdik. Bak bismillah. Ay! Ne yaptım? Arkadaşlar burada bu benim ablamın hesabı. Yani benim hesabım değil. Ben zaten oynamıyorum. Lan! Arkadaşlar yirmi iki saniye kaldı. Ve ben hala hiçbir... Uy gör. Şimdi abinizi izleyin. Abin nasıl on saniyede saklanacak. Hii! Ne yapacağım ben? Hadi buyur. Arkadaşlar ben burada kalsam beni görür mü? Bence burada kalsam beni görmez şu anlık. İnşallah. Bakalım bizi görecek mi? Ha galiba ebe. Bak oranın içine düştü. Yorum gelmiş. A F K ne? He pardon. Ee, neyse bana ne oğlum bunlardan. Ben kendi çapımda bir adam. Lan ben şu. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar şimdi buraya doğru koşacağım. İnşallah deli beni görmez ya. Hemen koş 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 koş. Şey. Şuraya mı saklansın? Burada gözüküyor muyum? Bence şunun arkasına saklanayım.
Hmm. Bunun arkasında beni görür mü ya? Çok belli ediyor mu? Bence etmiyordur. İki dakika kaldı, inşallah kazanırız. Oha, ebe o. Gördünüz mü? Buraya mı geliyor ya? Bir kişi öldürmüş gıcık. Şu kitapların arkasına saklanabiliyor muyum? Oy, bence burası daha iyi oldu ha. Ha, burada belli ediyor mu acaba? Neyse, hayatta kalanlara bir bakalım. Bu deli şu anlık ben neredeyim? Ha, ben o kitapların oradayım arkadaşlar. Bakalım. İzleyelim. Oo, o, o kim? Ne kadar iyi ismi ya. Üf, yeter ya. Şöyle şunları. Ee, arkadaş. Ama bu ne? Neyse. Ee, arkadaşlar. Ee, la o buraya mı geliyor ya? Arkadaşlar. Ben Hı. Ben Se şey nerede ya? Şurada mı şey? Aa. Ya şey yazacağım ama bir şey yazamadım yemin ederim. Ben şu an yo U T B videosu of Ç Ki yo rum. Beni hadi lan, on saniye kaldı. Daha bulamaz. Yes. Kazandık arkadaşlar. Bir tur daha oynayayım mı acaba? Galiba bir tur daha. Bak güzel bir tane seç. Hay bu kalsın. Ne gelecek? Oo, mutfak bayağı iyi arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum var ya, burada müthiş şeyler buluruz. Ama yerleri açık olması lazım. Ebelenmeden iyi olur.
Bunlar ne konuşuyor? Acaba kim ebe olacak? O ko... Arkadaşlar ebe yok. Ebenin ismi kim? Ebe gözükmüyor ki. Hadi başla artık. E, bu ne lan? Ne oldu arkadaşlar? Ha, bunlar da burada kaldı. Neyse ne oldu? Evet arkadaşlar galiba geldik. <gasps> yirmi saniye kalmış. Ya başlarım ben böyle iş ama ya. Arkadaşlar yemin ederim böyle bir şey olabilir mi ya? Oha bence burada göremez ha bizi. Sizce? Tabi buraya gelmezse. Şimdi onu biraz izleyelim. O ne yapacak? O buradan atlayacak. Oha. Sakın ha sakın. İnşallah beni görmez bu o. Hadi ya. İyi, izlemeyi durdur. Çok sıkıldım. İkide bir burada. Aha gel buraya. Kim neyse bana ne. Şuranın içine gireceğim. Koş koş koş. Aa giremedim. Ay orada olacak da. Oha vallahi girdim. Çok iyi buraya girdik. O, oğlum bu ne ya? Buranın altı. Emi orada ne yaşıyor yalnız? Emi kim ya? Emi diye isim mi olur? Oha ay. Aa. Ben burada kaldık oğlum. Şimdi öyle bir parkur oynanır ki. Aa yere düştüm. Lan bu ne? Aa, ı-ı. Galiba kötü bir bug yedik. Bug değil de o, o nereye sak? Abicim vallahi olmuyor ya. Neyse. Evet ya. Bu ebe de nerede olduğu belli değil yemin ederim. E, ben, ben niye o kadar uğraşıyorum? Lan!
Bunlar ne yaşıyor? Allah! Lan geliyor. Lan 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 oğlum şimdi. Koş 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 koş. Lan nasıl öldürdü? Şaka gibi ya. Böyle şey mi olur? Ya ne yapalım, nasip de değilmiş. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Yine böyle yakın şeyler atacağım. Ve bugünü bu kadardı. Hadi abone, kanalıma abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.